Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Daha ne yapayım? Top mid.
Son otuz saniye.
Neyi bekliyordu o amına koyduğumun kayası mal gibi duruyor.
Spike B'de düştü.
Adam markete aim koymuş, vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Vuram. Bravo abi.
Düşman kaldı.
Side, side.
Bak dedim abi.
Zehir perdesi indi.
B B B.
İki olur.
Mid de var, mid de var, mid de var.
Revive me, Sage.
Spike ortada düştü. Bir düşman.
Sage.
Stop.
Lucky shot. Atladı body at abi.
Nice.